Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kafa topundayız. Arkadaşlar ben burada hiç video çekmedim ama bayağı geliştiğimi söyleyebilirim. Geliştim de arkadaşlar. Amatör ligi üsteyim, daha en sonluktayım. Beni geçmişler. Beni geçemezsin. Arkadaşlar burada normalde birinciydim. Şimdi arkadaşlar maçlara gireceğiz. Bakalım kazanabileceğiz mi? Çok pro değilim. Olduğumu da söyleyemem. Arkadaşlar şimdi giriyoruz. Sesi azıcık açalım. Arkadaşlar bundan sonra sesleri açacağım. Oyunun size gelirsem bilmiyorum. Hop, dakika bir gol bir. Allah. Şöyle Allah be, neyse arkadaşlar gol. Bak şimdi. Ya ama bak adam sürekli özel güçler kullanıyor. Noob. Ben proyum, hiç özel güç kullanmadım. Ama kullanmam gerekmiyor. Arkadaşlar bu noob'ları şöyle direkt yeneceğim, geçeceğim. Hoppa. <laughs> Bana hiçbir özel güç işlemez. Böyle vururlar. Diyorum. Arkadaşlar birazcık iyi oynadığımı söyleyebilirim. Öğren de gel. Öğren de gel. Hadi bakayım. Ya bir de artistlik taslıyor. Öğren de gel. Uy, öyle bir gol atamadı ki adam. Bak. Ya zıplama. Gol. Hayır, olmadı. Şöyle arkadaşlar. Sen şimdi gol mü atacağını zannediyorsun? Bak bana şeyler göndermeyecek. Emoji göndermeyelim. Gönderemezsin. Ol. Beni delirtme. Yine gol atarım he. Dalga geçiyor bir de. Öğren de gel. Bak. Hoppa. Yeni ben seni yeneceğim ki. Öğren de gel. Hadi bakayım.
Hoppa. Oo, 2 saniyede gol. Hadi tam bir saniye kala bir gol atalım. Neyse arkadaşlar, birinci maçımız güzelce bitti. Diğer maçımıza hemen burada efsane bir paket benim çok işime yaramıyor. İstemiyorum da. 28-28 çok kıyasıya mücadele. Birazcıktan da uy saniyesinde gol. Hoppa, gene gol yemem ben. Hop. Ya abi şu özel güçleri kapatalım, yanlışlıkla basmayayım. Ya sürekli bunlar özel güç kullanıyor. Özel güçler de başaramıyorlar. Bak. Adamların özel gücü bitti. Oha. Adamın özel gücünü bitirdim he. İnşallah pes eder de vaktimizi boş boşuna yemez. Bu oyunu böyle nooblar oynamasın kesinlikle. Şöyle. Arkadaşlar onlar da pro olabilir. Ama sanırım ben, yani onlar sanırım pro da ben birazcık daha proyum. Noob demeyelim de. Sanırım ben çok proyum. Çok kolay rakipler ya. Arkadaşlar ben de her gün kafa topu oynuyorum ama videoyu çekmiyorum. Kesinlikle. Evet, olmadı. Böyle böyle böyle. Ya. Gene olmadı. Böyle böyle. Gol. Şuna bir öğren de gel diyelim. Her zamanki geleneğimiz öğren de gel. Öğren de gel. Öğren de gel. Dun dun dun. Şimdi arkadaşlar benim tek şey, zayıfım. Bakın alttan atıyor. Ben zıplıyorum. Artık yukarıya alışmışım bakın. Şimdi kesin atacak. Bak alttan. Şöyle. Son bir saniye kala.
Evet. Şimdi arkadaşlar tekrar oynayalım. Rövanş teklif edeyim. Bakalım kabul edecek mi? Merak ettim. Rövanş teklif. Bakalım. Rövanş. <laughs> İnşallah evet der de gene yenerim. Yine puan falan kazanırım. Yes, kabul etti. Yine yeneceğim. Yine yenilecek. Ne dedim? Oh ama ya. Yüksekten atarsan karakter çok yetişemez ki. Bu kadar. Özel güç de artık işlemez. Yine özel gücünü kullandı. Hop. Anca özel güç. Tüm özel güçlerini gene bitirdim adamın. Bitsin adamın özel gücü kalmasın. Hoppa. Ya hayır hayır, yeniliyorum. Yeniliyorum. Sen kimsin beni yeniyorsun he? Sen kimsin beni yeniyorsun he? Bir daha beni yendiğini duymayayım. Bir daha beni yendiğini duymayacağım. Duymayayım yendiğini. Kol balık. Bir daha duymayayım yendiğini. Bir de bir gol fark atıyor. Hava atıyor bir de bana. Hava atmayacaksın. Bir daha hava attığını seni görmeyeceğim. Bir de vay. Bir de sinirleniyorsun. He? Ben şimdi sen böyle de gol atarlar. Şöyle böyle de 13 olurlar. 7 14 olacak. Biraz noobluk yapmış olabilirsin. Sen kimsin hala gol atıyorsun? Sen beni mi kızdırıyorsun hala? Sen hala beni mi kızdırıyorsun he? İki katın olurum böyle. Hadi bakayım. Bir daha da bana <laughs> bulaşmayacak. Ya yeter ya. Arkadaşlar her attığım şut gol oluyor ha.
23'e 11. Hoppa. Çok şanslı falan değilim. Sen gol atamadın. Gerçi birazcık da şansla. İnşallah gene <laughs> kabul eder. Yenmeye doymadım he. Toplar çoğaldı çoğaldı çoğaldı. Böyle tamam bastık. Hadi rövanş. Rövanş. Ya anladık ya rövanş. Gene pes etmedi. Gene pes etmedi arkadaşlar, bu da son maçımız olsun. Yoksa bu yenile yenile yenile. Ya videodayım ya. Videoda bari. Bir de 2 saattir rövanşı kabul ediyorsan şöyle atarım yeminle. Hoppa. Ya bak gene özel gücünü kullandı. Ama ben gene geleceğim. Gene 2 katı golümüzü yapacağız. Hoppa. Her attığım şut gol. Bir de dalga geçiyor. Sen kimsin benimle dalga geçiyorsun? Kimsin benimle dalga geçiyorsun? Öğren de gel, öğren de gel. Öğren de gel, öğren de gel, öğren de gel. Hoppa. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Vallahi bence de çok istekli oynuyor. 2 saattir yenilmeye doymadı. 1 10. 10 katın. 11 katın. 13 katın. Ay 12 katın. Şimdi olacak 13 katı. Yeter diye adam yeter. Bu sefer 30 yapacağım he. Vallahi öyle gözüküyor. 14. Yapacağım 15. 15 olacak. Bu adam bence yenilmeye doymayacak. Kaç kat oldu ya artık sayamıyorum. 20'de 10 katı olacak gene. 20'de 10 katı olacak. Adamın 10 katı. 16 4 gol daha atayım. 10 katı olsun bari. 14 gol oldu ya. Neyse ya. Sıra olsa atardım bir.
Top kalenin oldukça uzağına gitti. Çok yakında ben hatta içinde. Öğren de gel, öğren de gel. Öğren de gel, öğren de gel. Oğlum. Biz. Dur. Şu son 4 saniyede de şöyle bir gol at. Oy. Bir kafa yanlışlıkla kullanıyor ya. Neyse arkadaşlar, bugün videonun sonuna gelmiş olalım. Çok güzeldi. <clears throat> Hadi şu ödülleri de alalım. Sonra kapatalım videoyu. Hop. Ne oldu? Oh. Diğeri 10, dur. Diğeri 15. En sonunda mega paket olsun ya. Akıl şu ultra paket çok güzeldi. Almayacağım. Neyse arkadaşlar, yani iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.